Ucundan saç teline kadar her tarafını kullanabildiğim bir spor dalı. Çok iyi. Yani her yaş kitlesine hitap eden bir spor.
Şuradan da Koyarak.
Gel.
Tam böyle önüme. Şuradan mı tutuyorum hocam? Tam böyle araya, araya.
Arkadaşlar kolunu tuttu. Ters çevirip yere bıraktı.
Elini koyma oğlum, elini çekeceğim diye düştüm.
Koymamak çok önemliymiş. Yoksa kırılma falan oluyormuş arkadaşlar. Kolunuzu saracak mısınız?
Tabii tabii. Öyle.
Böyle.
Tamam.
Adam kendimi önce çekiyorum.
Kendimize doğru çekecekmişiz. Sonra ters çevirip yere bırakıyor.
Kol bende kaçmasın diye. Anladım.
Düşüş pozisyonları da vardır herhalde.
Evet.
Evet.
Arkadaşlar
Hocam şimdi ben size denemek istiyorum. Kadir'le değil.
Şimdi size öğrettiğim, o anlattığım hareketi yapıyor. Boynu, elini boynuna geçirdi şu an. Ters çeviriyor, bıraktı.
Aha, şu şekil.
İlk bir tokat attılar hocam. Sert vurdular. Sonra yumruk tekme saldı.
Arkada dur kızım
Şabarı
Bu şeyle direkt temas var mı?
Ben de judoda.
Adım Zeliha Dinler. Ee, kendi kategorimde yani altmış üç J bir kategorisinde Türkiye birincisi oldum judoda. Ee, biz bir kere zaten çok az bir zaman içerisinde judoya gidebildik. Ee, judogi yani kıyafetlerimizi bulamıyorduk. Sağ olsun hocalarımızdan rica ettik. Onlar bize ayarladı. Hatta ben judoya gideceğimizi duyduğum andan itibaren YouTube'dan videolar izleyerek daha çok çalıştım. Ee, yani YouTube'daki videolar bana daha çok şey kattı. Çünkü antrenör yoktu. Çalışamadık adam akıllı. Ama güzel bir netice elde ettik. Öyle. Şaşırdım. Çok şaşırdım. Ben çok korkuyordum çünkü. Ee, böyle bir şey de beklemiyordum. Evet. Ki zaten genelde evde ev antrenman yapıyorum ben. Yani daha çok ev oluyor. Çünkü her zaman gidemiyoruz. Belli bir yer yok. Ee, ben yüzde seksen raporum var. Yani yüzde yirmi görmem var. Ee, ve bu, bu şartlara rağmen kendim bir şekilde bir şeyler elde etmeye çalıştım. Her türlü, yani hiçbir şekilde bizim imkanımız yoktu. Biz bunu kendi çabamızla yaptık. Ee, imkanımız olmadığı halde biz bunları yaptıysak imkan sağlansa kim bilir neler yaparız.
Ee, ben Saadet Atalay, J bir Judo'da birinci oldum. Altın madalya aldım. yüzde altmış görme engelim var, yüzde kırk görüyorum. Ee, YouTube'dan video izleyerek çalıştık arkadaşlarımızla. Ee, kimin evi müsaitse onun evinde çalıştık. Ee, bir spor salonumuz mevcut olmadığı için evlerde yapmak zorundaydık.
Böyle alıyordu.
Uşaklar biz judodan bir şey anlamadı. Ha, yap.
Aynen.
Al şimdi çek. Ha, dur öyle. Bir daha al onu. Hiç durma, bir daha. Sen
Yine mi aynısı?
Bir dakika. Bak böyle.
Ha?
Böyle. Bozmuş mu?
Bozulmuş.
Bir tane daha tur dönelim mi?
Hayır, dönmez.
Ben senin
Senin nasıl?
Bak, gördün mü sen de?
Bir şey olmuş orada.
Hı, böyle oraya işte. Tamamdır. Funda da
Ben de.
Tamam.
Bak.
Kolumu tutmadan.
Bak şurada, bir de şuradan mı?
Hayır, dur gel bak.
Çocuklar siz nasıl aldınız altın madalyayı?
Tutuş öyle değil ya, bir dakika.
tut.
Çalmadı değil mi?
Ya konuşurlar.
Abi bak tuttum, şu şekilde tutacaksın.
Bak çekeceksiniz, tamam mı?
Böyle çekeceksin.
Çek. Çek. Ha? Çek. Aferin. Aferin. Çekin.
Ben ne yapayım? Ben durayım.
Sen dur.
Bak şu kolay.
Bir dakika.
Gel geri gel. Tut tut şurayı.
Ha.
Sen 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 şuradan tut.
Benim kilom elli sekiz, onlar altmış sekiz.
Tut şuradan.
<laughs> Öldüm oğlum.
Tut, kavra. Kavra şunu.
Dur dur ben yaparım dur.
Kavra. Ha.
Şimdi sen de benim buradan tut.
Çek.
Şuradan şuradan.
Çek. Çek. Funda'yı çek. Funda'yı çek. Funda sen de çek. Sen de çek.
Bak nasıl birbirini izliyor.
Çek. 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 Bu. Bir daha. Bir daha. Bir daha.
Cuma bak cuma.
Hadi rey. Biraz daha eğilin.